Herkese selamlar. Son dakikaya kadar deneme mi çözeceksiniz? Hayır elbette. Denemede çözeceksiniz, konu anlatımlarına bakacaksınız, eksik konularınıza da bakacaksınız. Hani hep şu anlatılıyor, artık son 2 gün konu anlatımlarına bakılmaz. Hayır, öyle bir şey yok. Hem TYT'den hem AYT'den hangi eksik konuların varsa son ayrıntısına kadar isterseniz denemeleri bir kenara bırakın. Denemeleri bırak. Çünkü senin konu eksiğin var. Var mutlak değerden konu eksiğin var, EBOB, EKOK'tan konu eksiğin var, asal sayılardan konu eksiğin var. Ne bileyim pozitif bölenleri sayısı, mutlak değer gibi integralden, limitten, türevden bir sürü konu eksiğin var. 38 net yapan arkadaşın dahi bir sürü konu eksiği var. Şimdiye kadar birçok deneme yaptınız. Şu ana kadar deneme yapmayan arkadaşlar vardı. Onlar hani biz son bir ayda, son 15 günde denemelere başlayacağız diyen arkadaşlar vardı ya. Onlar devam etsinler fakat hakikaten konu eksiğini bitirdin mi sen? Hayır, mümkün değil. Konu eksiklerin var. Onları yapacaksın. O eksiklerini gidereceksin. Tabii ki hani 11-12 saat çalışın diyoruz. Kimileri diyor ki ya 11-12 saat çalışılır mı? Evet, çalışılır. O zaman bir yandan deneme yapacaksın. Bir yandan konu çalışacaksın. Bakın TYT, AYT fark etmez. Hangi konudan olursa olsun. AYT'nin ilk 5, 6, 7 sorusu zaten TYT konularından. Fonksiyonlar ortak, polinomlar ortak, olasılık ortak. Birçok konu ortak. Onlardan eksiklerin varsa onları yapacaksın. Özellikle AYT'ye önem ver. AYT'de ayrıntılı konu eksiklerine bak. Bakın bunları cumartesiye kadar, cumartesi akşamına kadar, saat 10'a 11'e kadar bu konu eksiklerine AYT'den bakabilirsin. Dediğim gibi hatta bolca deneme çözdüysen denemeleri bir kenara bırak. Denemelerde yapılmayan soruları zaten yapıyorsun. O gına geldi artık. O yapılamayan soruların ayrıntılı çözümlerine bakın demek. Konu eksiklerine bak, konu açıklamalarına bak, konu anlatımı. Hiç öğrenmediğin konular varsa bazı arkadaşlar eksik konuları vardır. 3 tane, 4 tane, 5 tane konu eksiği vardır. Şurada <clears throat> bugün Perşembe, Cuma, Cumartesi 3 gün var. 3 günde 6 konuyu bitirebilirsin. O senin için 3-4 net getirebilir. Hakikaten getirebilir. Bunu küçümsemeyin arkadaşlar.
Bakın çalışmalarınız umarım güzel gidiyordur. Denemelerin yanında artık denemeleri de bir kenara bırakmak gerek. Eksiklere bakmak gerek. Nerede eksiklerim var? O eksikleri tamamlamak gerek. Yani şu 2 gün, 3 gün eksikleri tamamlamak. Konu açıklamalı kitaptan, soru bankalarından, şuradan buradan konu eksiklerinizi tamamlayacaksınız. Binom'dan bir açığım vardır ya. Binom açılımından. Öyle değil mi? Onlara bak. Yani illa artık deneme çözeceğim, branş denemesi çözeceğim, TYT zaten şu saatten sonra TYT denemesi pek çözülmez ama işte o TYT konularından da eksiklerine bakacaksınız. Eksik eksik bu 2 gün, 3 gün eksiklerinizi gidereceksiniz. Cumartesi akşamına kadar bu çalışmalar yapılabilir. Cuma akşamına kadar yapılabilir. Cuma akşamında TYT eksiklerine bakabilirsiniz. Hiç çekinmeyin bunlardan arkadaşlar. Çalışmalarınızda kolaylıklar diliyorum. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.